Herkese selamlar arkadaşlar. Karaburun'dan sevgiler. Aa, ya çekmeyi düşünmüyordum. Ama üstü açınca çekmek istedim. dokuz numaralı kovanımdayız. Ee, daha önceden böldüğüm bir kovan. yirmisinde ayın bölmesini yapmıştım. yirmi beşinde kapalı yüzüklerini kesmiştim. Anasıyla bölme yaptığım bir kovan. Başarılı bir kovan olduğu için kendi ürettiğim kraliçelerden vermediğim, anasını kendine çıkartmasına izin verdiğim bir kovan. Sıkışma dolayısıyla bölme yapmıştım. Oğula gitmesini istemediğim için. Oğul meyli olmadığı halde artık koyacak yerim kalmadığı ve üçüncü katı atmak istemediğim için böldüğüm bir kovandı. Üçüncü katı niye atmak istemiyorum? Şimdi anlatacağım sizlere. Çünkü şöyle bir durum var. Artık ben üstlükleri kaldıramıyorum. Allah bereket versin. Çok şükür bunu e, gösteriş olsun diye söylemiyorum sizlere. Bir insanın gücünün yetebiliyor. Ya benim en azından gücüm yetmiyor diyeyim. O yüzden hatta buraya şu anda boş üstlük getirdim. Ee, üst katı kaldıracağım. Alt katta açık bıraktığım güzel yüzüklerden bir tane seçeceğim. O bir taneyi güzelce bırakacağım ve daha sonra kovanımı kapatacağım. Ama üstlüğü ben artık alamadığım için aktarım yaparak almak durumundayım. Bu yüzden dolayı yandaki kovanım üç katlı mesela, denemek için attığım bir kovan ama gerçekten açıp kapatması beni çok yoruyor. Ee, yanınızda herhangi bir yardımcı olmadan bu iş hani tek başına yapılır mı? Yapılıyor. Evet, ben aktararak yapıyorum. Şu anda da tek başımayım, hatta tripodla çekim yapıyorum. O yüzden biraz güneş de arkadan geldiği için görüntü kalitesi çok iyi olmuyor ama size göstermek istedim. Ee, şöyle bir durum var. İki katlıydı. Bölmesini aldık. Kısmetse gideceğiz diye. Bölme de o sırada gelişe dursun dediğimiz bir kovan. Anasını da beğendiğim için geçen yıl böldüğüm kovanlardan biriydi bu ara. Geçen yıl şey e, böyle bölmesinden işte anasının yüzsüğünden anasının şeyine yumurtasına kadar şahit olduğum bir kovan. Çok sevdiğim bir kovandı. E, bölmüştük. Bugün e, memelerden, yüzsüklerden bir tanesini güzel bırakacağız içinde. Ben iki tane bırakma taraftar değilim. Genelde iki tane bırakın deniyor ama e, iki tane bıraktığımızda ve aynı dönemde çıkan yüzsüklerde, kraliçelerde kavga edebiliyor. Kavga sırasında iki kraliçe birden sakatlanabiliyor ve kovan avanı anasız kalabiliyor. Ya birin riski var mı? Birin de tabii ki riski var. Ve e, kes, bıraktığınız yüzsük zarar görmüş olabilir. İstediğiniz kalitede olmayabilir ama ben kendim de ana yaptığım için, kraliçe arı çıkarttığım için hani en kötü ihtimal baktım olmadı, kendim birleştirme yaparım, değiştiririm mantığında ilerlediğim için bir tane bırakmayı daha göze şey alıyorum. E, riskini alarak bırakıyorum. Bir yüzsük bırakıyorum. Beğenmezsem değiştiririm diyorum. Bakalım şimdi şöyle bir açalım. Ben körüğümü yaktım geldim, hatta açtım, ondan sonra dedim ki ya dur ben bunun videosunu çekeyim sabah sakinliğinde şöyle tatlış tatlışken diye. Evet, ballık katımızdayız.
Artık ben bu ballı katını arkadaşlar kaldıramadığım için aktaracağım. Çünkü tutup kenara alamıyorum. Ya en azından bir beş aktarıp üstüne koymayı düşünüyorum şöyle. Ana arı ızgarası koyduğumuz kovanlarımdan birisi. Şöyle size de göstereyim. Ya gerçi güneş ters açıdan geliyor ama şu an sır indirmeye başlamış. Tut. Şöyle koyarsam öyle alıp ters çevirip direkt koloniyi bozmadan diğer tarafa alırım. Bu geçen yıl Başarı'nın peteklerinden almıştım ben. Kabarmış peteklerinden. Bunlara ben yavru da attırmıştım. Şu anda da bayağı bir balı var. Şu şekilde tak tak aldım. Çünkü geçen yıl arıcılığa başladığımda elimde beş tane kovan vardı. Ve ne yazık ki hiç kabarmış peteğim yoktu. Ben bir sezonda beş tane arıya yaklaşık olarak bir yetmiş yetmiş iki tane kadar petek kabartmıştım. Ve böyle gözüm gibi bütün kış onları sakladım, inanın ki güve yapmasınlar. Bana çok lazım diye. E ondan sonra kovan sayım arttı. Bayağı sır yapmaya başlamış durumda şu anda. Görebiliyor musunuz? Kovan sayısı artınca ya petek sayısı da arttı ama tabii ki yetmedi yani. <laughs> Bu sezonda bir de tam bu sezonun petek kabartma döneminde burada arıların ilk üç tanesi kata çıktı. Mart'ın onu on ikisi gibi bir kar yağdı. Burada kovanların üstüne kar yağdı. Yukarıda benim arabam mahsur kaldı. O yüzden dolayı bir hafta on gün kadar gelip bakamadık da yani. Ve baktığımızda herkes şeydi. Yani çuvalların altına petek atmış durumdalardı. Arılar sıkışmış ama açabileceğimiz bir hava yoktu. Şöyle göstereyim size. Biz sırlamaya başladık, işimiz bitiyor anne diyorlar bana. Ve çıtalar ağır bayağı. Yani gerçekten niye kaldırmadığımı, yeltenmediğimi kendime şu anda teşekkür ediyorum. Bir kara kovanım var. Bakalım mı beraber ne durumda kara kovan? Evet arkadaşlar, kara kovan bu yıl ilk defa deneyerek koymuştum. Şöyle ortadaki üçgeni sırlamış. Yanları sırlamaya başlamış. Arkayı sırlamaya başlamış. Alt üçgeni doldurmuş. Maşallah benim kızlarıma.
Bölme yaptığım için alt kat on çıta değil. Ana yok. O yüzden dolayı üstte on çıta var. Aşağıda iki, dört, altı, sekiz çıtayla çalışıyor şu anda. Ve burada işaretlediğim çıtalarım var. Güzel yüzükleri bıraktığım çıtalarım var. Kapalılarını bozmuştum. Dediğim gibi. Ben şuruplukları hiçbir zaman çıkarmıyorum içinden. Neden çıkarmıyorum? Ee, şuruplukları Muhsin Hoca'nın taktiğiyle ben e, dalak attırıyorum ve daha sonra kapandığı zaman alıyorum. Şu anda da görüyorsunuz ki burada dalak atıyor. Geçen bölme esnasında gene alt katta şurupluk vardı ve bu yarım kayıklardan daha büyük bir dalak vardı. Full erkek gözü örmüştü ve full kapalıydı. Aldım. Komple kestim aldım onu, hasat ettim. Ve kovanımdaki hiçbir erkek gözünde şu an varovaya rastlamıyorum. Yani doğal mücadelelerin en etkili çözümlerinden biri, eğer o erkek gözleri kovanın içinde açılmış olsaydı yüksek oranda varova dışarı çıkacaktı. Fakat e, yoğunluklu erkek gözlerinde daha fazla varova olduğu için ben onları hasat etmeyi tercih ediyorum ve şuruplukları hep en alt katta bırakıyorum. Yani ben alt kata dokuz çıta olarak çalıştırıyorum diyebilirim size. Şurada bir işaretlim var. Bir tek güzel yüzsük demişim. Bir tane de iki numaralı çıtada işaretlediğim var. Oradaki yüzsüklere bakacağım. Ona göre bir tanesini seçeceğim. Daha sonra geri kalan çıtalardaki yüzsükleri ben bozacağım. Çünkü oralara işaret koymadığıma göre yüzsük yoktu. Olası atılmış olması durumunda da çok iyi olacağını kabul etmiyorum. Ha, sıradan gidelim hadi. sekizden devam edelim. Burası bayağı beyazlamış durumda. Gel bakayım çocukum. Ben yüzsüklü çıtalarıma silkerek bakmıyorum. Burada yanımda fırçam var. Genelde fırçayla bakıyorum ya da dumanla bakıyorum. Ve bunda yüzsük olmaması normal çünkü bu bal. Evet. Dur çocuğum. Seni bir aşağı indirelim.
Diğer çıtalara da hızlıca bir göz gezdireceğim. En sonda da şu not aldığım çıtadakilerden bir daha bakacağım. Bir ya da iki bırakacağım ama ben genelde bir bırakmayı tercih ediyorum. Dediğim gibi çıkmazsa, yani nasılsa elimde anavar garantisindeyim aslında. Hani gününde bakıyorum, kaçırmıyorum diye. Genelde anavar elimde bir tane yüzsük kalsın, sakatlanma ihtimali olmasın ananın gözüyle bakıyorum. Ama beğenirsem iki tane bırakıyorum. Bazen lazım olabiliyor. Çünkü arı bozuyor. Oo, çok sıkı yapıştırmış. Bırakmıyor. Evet. Aa, burada çok güzel bir yüzsük var. Ben bu yüzsüğü bırakacağım. Göstereyim size de. Şöyle şu yüzsüğü bırakacağım. Hem önde hem arkada harika atmış ya. Evet, karar verildi. Şunları temizleyeceğim. Bu ikiyi bırakıyorum. Huysuzlandılar. Yani huysuzlanmaları da çok normal. Anasızlar ve ben şu anda var olan yüzüklerini kesiyorum. Burada var mı bir şey? Burada yok bir şey.
Bundan sonrakileri bozuyorum arkadaşlar. O yüzden artık iş bitti, silkeleyerek çalışıyoruz. Bu halde de silkince de deliriyorlar tabii. <laughs> Yok çocuğum, yok bir şey. Son bakacağım. Yani planlı çalışmak lazım. Ben bunu almayı unuttuğum için tekrar oraya gitmek durumunda kaldım. Şimdi ne bıraktık? Ee, iki tane sağdan üçüncü çıtamızda güzel yüzsük bıraktık. Bir bırakacağım demiştim ama ikisini de çok beğendim. Kıyamadım. İkisini bir bıraktım. Ama normalde dediğim gibi tek bırakıyorum ben. Sakatlanma riskini almaktansa tek yüzsükte herhangi bir problem olursa kendim nasılsa anam var mantığıyla ilerliyorum. Şimdi ben bunu havalandırma da açacağım. Izgarayı şimdiden attım çünkü analar çıkana kadar olur ki bir şey olursa. Yani üst katta ana aramak istemiyorum. Çünkü balı ortadan çektirip döllenip gelip kendi buraya yumurta atma ihtimali var.
Yani bir şey olmaz. Ben her gün buradayım ama ola ki bir sorun oldu, gelip bakamadık. Bir problem yaşadık, riskini göze almamak için atıyorum arkadaşlar. Üstlüğü koydum. Hatta ilk önce havalandırmayı da şuradan koyayım bir tanesini. Heh, bir çıt. Diğerini kaldırayım. Bunları geri içine artık. Koyuyorum ve kapatıyorum. Şimdi kapağın üstüne ben not yazacağım. Benim ayrıca not tuttuğum bir defterim de var zaten. Ama kapağın üzerine de yazacağım. Buradan gelip geçerken arkadan hangi gün ne işlem yapmışım. Bazen göz atarak gidiyorum ben böyle kapaklara çünkü. Hani o güne tam şunları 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 yapacaksın Ece diye bir not almadıysam eğer, genelde ya bunun bakma tarihi gelmiş deyip baktığımda oluyor. Yani bugün mesela normal ajandadan gittim. Yani bugün gelip bu işlemi yapacağım bilerek geldim. Ama ola ki unuturuz, insanlık hali. Kapağın üstüne de yazıyorum. Ne zaman bölündüğü, ne zaman açıklarını bıraktığım, ne zaman kapalısını bıraktığım diye not alıyorum. dokuz numara da böyle arkadaşlar. Ben bunları tam sıkıştırmıyorum. Burada artık yavru olmadığı için. Bir tık şöyle aralıklı bırakıyorum ki şişirsinler balı. Şişirebildikleri kadar şişirsinler. Gerçi artık sırlamaya geçti bunlar da. Şöyle bir tarafa yapıştırmıyorum yani çıtaları. Evet. Bu kadar. Kapatalım.
Şöyle yaptık mı? Bunu da getirdik ve kapattık. Şimdi ne yapıyoruz? yirmi Nisan'da bölme yapıldı anayla. yirmi beşinde kapalılar temizlendi, açık bırakıldı. üç çıta dedik. yirmi dokuz sıfır dört yirmi iki iki Y bıraktım. Şimdilik bu kadar. Bu ara işler çok. Bakalım yeni bir e, larva transferi daha çekiyorum zaten. İnşallah hepsini yayınlayacağım, izlersiniz. Görüşmek üzere, sevgilerle, hoşça kalın.